Gelelim hız denkleminin yazılmasına. Bir tepkimenin hız denklemi yazılırken girenlerin derişimine dikkat edeceğiz. Unutmayalım. Girenlerin derişimini alacağız. Bu girenler gaz ve suda olacak. Katı ve sıvıları almıyoruz. Her hız denkleminin kendine ait bir de hız sabiti vardır. Bu hız sabiti küçük k ile gösteriyoruz. Bununla da çarpacağız. Girenlerin derişimi çarpı k diyoruz. Bir de hız denkleminde reaktiflerin yani girenlerin katsayıları derişiminin üzerine üst olarak yazıyoruz. Unutmayalım. Şimdi göstereceğiz örneğini. Bunlar gaz fazında bir tepkimenin hız denklemi net tepkimedeki girenlere eşit ise tepkime tek basamaklıdır deriz. Bazen size tek basamaklı olduğunu söyler, bazen de söylemez. Net tepkime ile girenlerin derişimleri birbirine uyuyorsa tek basamaklıdır. Eşit değil ise çok basamaklıdır. Yani mekanizmalıdır deriz. Mekanizmalı tepkimelerde arkadaşlar hız denklemi yavaşa göre alıyoruz, unutmayalım. Yavaş basamak hızı belirliyor. Bir tepkimenin hız denklemindeki derişimlerin üstleri toplamına tepkime derecesi yani mertebesi denir. Hız denklemi yazılırken saf katılar ve saf sıvıları almıyoruz. Gaz ve sudaları alıyoruz sadece. Bu da önemli. Şimdi tepkimeyi vermiş. Bu tepkimenin hız bağıntısını nasıl yazıyorduk? K çarpı A üzeri X diyoruz. Yani bunlar gaz olduğu için aldık. A'nın derişimi katsayısı üst olarak geçiyor. Çarpı B'nin derişimi katsayısı üst olarak geçti. Bu denklem hıza eşitse, tepkime hızına eşitse demek ki bu tek basamaklıdır. Çünkü direkt buna göre almış. Ama eşit değilse demek ki çok basamaklıdır. Yani mekanizmalıdır. Farklı bir bağıntısı vardır. Biz çok basamaklılarda yavaşa göre alıyorduk. Yani yavaşı yazarak buluruz hız denklemini, unutmayalım. Bu hız denkleminde mesela bu tepkimeyi vermiş ama hız denklemi bu şekilde. Normalde tek basamaklı olsa ne olur? N ikinin derişimi çarpı H ikinin kübü olması lazım. Ama burada H ikinin derişimini almış, kübünü almamış. O yüzden bu mekanizmalıymış ki şunu yavaşa göre almış. Böyle yorum yapıyoruz. Katalizör ve ara üründen bahsedelim. Bir tepkimeye girip onu hızlandıran ve tepkimeden etkilenmeden çıkan maddelerdir katalizör. Katalizör yavaş basamağa girer, unutmayalım. Katalizörler yavaş basamağa giriyor, diğer basamaklarda çıkıyor ve net tepkimede yer almıyor. Katalizör bu şekilde. Girdiği gibi çıkıyor. Ara üründe bir tepkimede ara basamakta oluşup daha sonra yine ara basamakta harcanan maddelerdir. Oluşup bitecek, bu da, unutmuyoruz bunu. Hız sabiti birimini de, sana hız sabiti birimini soruyorsa direkt L bölü mol yazıyoruz. Tepkime derecesi yani üsler toplamı çarpı bir bölü saniye şeklinde bulunuyor hız sabiti birimi. L bölü mol üzeri N burada tepkime bir çarpı bir bölü saniye. Tepkime derecesi neydi? E, katsayılar toplamı, yani üsler toplamı ba- bağıntıdaki, tepkime hız bağıntısındaki. Bir tane örnek çözelim. Bakın şeklinde iki basamaklı tepkime vermiş. Bir yavaş bir de hızlı. Net tepkimeyi sorarsa bize net tepkimeyi direkt topluyoruz taraf tarafa. Bakın burada e, A'lar birbirini götürmüş. C'ler de birbirini götürmüş. B artı bir de iki B var. Toplam üç B girenlerde. Sonra iki D artı üç F de ürünlerde. Bu net tepkimemiz bizim. Sana ara ürünü soruyor, soruyorsa ne demiştik? Oluşup bitecek. Oluşmuş ve bitmiş. Bakın yavaş basamakta oluşmuş ve hızlı da bitmiş. Net tepkimede yer almıyor. Yani C ara üründür. Katalizör de girdiği gibi çıkar. Girmiş, çıkmış. Yavaş adıma girmiş ve ürün e, diğer hızlı basamakta bitmiş. Katalizörde net tepkimede yazılmıyor. Yani A. Hız denklemi neydi? Yavaşa göre belirliyorduk. R eşittir K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi. Katsayılar bir olduğu için bu şekilde yazıyoruz. Tepkime derecesi tepkime hız bağıntısındaki üsler toplamıydı. bir artı birden iki eder. Sana A'ya göre kaçıncı dereceden soruyorsa A'ya göre birinci dereceden, B'ye göre de birinci dereceden, tepkime derecesi de ikinci dereceden deriz. Şimdi bir tane daha örnek çözelim. Gaz fazında gerçekleşen diyor tepkimesi ile ilgili hız bağıntısını yazınız. Hız bağıntısı neye göreydi? Yavaşa göreydi. Tepkime hızı eşittir diyoruz. K çarpı X Y'nin derişimi gaz fazındaymış. Hepsi gaz fazında gerçekleşiyor. Yani X Y'nin derişimi çarpı X Y ikinin derişimi direkt tepkime hız bağıntısını verir. Tepkime derecesi üsler toplamıydı. Yani ikidir. Varsa ara ürün ve katalizörü belirleyin demiş. Bakalım var mı? Burada X iki Y üç ve X iki Y üç ara üründür. Bitmiş, oluşup bitmiş. X Y üç ve X Y üç de buradan bitmiş. Yani bu da ara üründür. Katalizör var mı bakalım. Ee, katalizör de var. Bakın X Y iki ve ha yok pardon. Şu X iki Y'ymiş. Burada katalizör yok sanırım, değil mi? Yani ara ürün var. X iki Y üç. Şuraya yazalım. Bitmiş. Bir de X Y üç bitmiş. Bunlar ara ürün. Net tepkime denklemini yazınız demiş. Şimdi bunlar birbirini götürdü. Şu da götürdü. Burada ne var? iki X Y kaldı. Girenlerde artı X Y iki var.
Bir de Y iki var. Ürünlerde de bunlar gitmişti. X iki Y var. Bir de X Y beş. Bu şekilde de net tepkimeyi yazarız. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Diyor ki tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadeleri doğru veya yanlış olarak belirleyiniz demiş. Tepkime iki basamaklıdır demiş. bir, iki. Yani doğru. Yavaş basamağı birinci basamaktır. Yavaş basamak. Şimdi iki basamaklı, çok basamaklı tepkimelerde yavaşı nasıl anlayacağız grafikte? Şimdi bu E A I ne kadar büyükse e, tepkime o kadar yavaştır arkadaşlar. Şuradaki E A I'ye bakın. Bir de ikinci basamağın E A I'sine bakın. Hangisi daha büyük? Birinci basamak. Yani bu birinci basamak daha yavaştır. Yüksek tepeye çıkarken daha yavaş çıkarız. Oradan aklımıza gelsin demiştik. Yani E A I ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaş. Burada yavaş basamak birinci basamaktır. Yani doğru. Tepkime hızını ikinci basamak belirler. Tepkime hızını yavaş basamak belirler de. Yani birinci basamak belirler. Bu yanlış. Net tepkime egzotermiktir. Net tepkimede direkt şu ikisine bakıyoruz. Giren ürün. Ürün aşağıda olduğu için, yani ürünün potansiyel enerjisi daha düşük olduğu için bu egzotermiktir. Birinci basamakta şuradan şuna bakıyoruz. Birinci basamakta da ürünlerin enerjisi daha yüksek. <clears throat> Yani endotermiktir. Net tepkime egzo, birinci basamak endo. Bu doğru. Hız denklemi bu şekildedir demiş. Şimdi bu basamaklı tepkimelerde hız denklemi burada bakın net tepkimeye göre almış. Net tepkimeye göre hız denklemi yazılmaz. Nereye göre alınır? Yavaşa göre alınır. Yani bu yanlış olacak.